Ha şurası.
Papatya olan.
Kemal abiyle sürekli ben de Tuncer Başkan'la. Değerli arkadaşlar, Kemal abimizi yaşadığı elim rahatsızlıktan, geçirdiği elim rahatsızlıktan kaybettik. Hepimizin başı sağ olsun. Onunla Ankara'ya ilk geldiğim zamanlarda tanışmıştık. Ve o bütün ömrünü mücadeleye adamış olan devrimci, demokrat, mücadelesinden hiçbir zaman geri adım atmayan, aynı zamanda herkesin hukuk mücadelesinde de yanında olan bir avukattı. Bir insan hakları savunucusuydu. Bir devrimciydi, mücadeleciydi. Ve ben Kemal abiyi inatçı kimliğiyle tanıdım. Oldukça inatçıydı, doğrularında inatçıydı. Ne olursa olsun doğrularını her yerde ve herkese karşı söyleme konusunda oldukça inatçı bir insandı. Ondan çok şey öğrendik. Onunla çok güzel zamanları birlikte geçirdik. Bizleri eleştirdiği de çok oldu. Bizlere nasihatları da, öğütleri de çok oldu sağ olsun. Ve rahatsız olduğu esnada bile Kobani kumpas davasını takip etmekten geri adım atmadı. Onu orada gördüğümüz zaman abi sen niye geldin, hastasın, gelmeseydin dediğimizde ben diyordu o içerideki arkadaşlarımıza benim bir borcum var. Ben onları seviyorum. Ben Sabahat'i seviyorum, Selahattin'i, Figen'i seviyorum derdi bize. Ben onun için geliyorum ve bu mücadelede onları yalnız bırakmak istemiyorum diyordu. Ve hakikaten hasta olduğu halde, kemoterapisini gördüğü halde yine hiç geri adım atmadan davayı çok sıkı bir şekilde takip etti. Nur içinde yatsın, yıldızlar yoldaşı olsun. Ailesine partimiz adına başsağlığı dileklerimizi bir kez daha iletiyorum. Seni asla unutmayacağız Kemal abi. Asla unutmayacağız. Ruhun şad olsun.
Sağ olun, var olun. Vefanız için, yoldaşlarınız için, her şey için sağ olun.